Start şimdi verildi ve koşu başladı. Oldukça toplu bir çıkışla başladı koşu. Bariyer dibinde 7 numaralı Turbocu, hemen dışında 6 numaralı FORDTA TEK. İkisi de ısrar ediyor liderlik için. İlk 200 metre geçildikten sonra 6 numaralı FORDTA TEK daha ısrarlı çıktı. Numarayı kaptı, 1200 direğinde 1,5 boy fark yaptı. Dışarıdan 5 numaralı Nehir'in oğlu ikinciliğe girdi. Farkı yarım boya kadar indirdi. Bir boy kadar gerilerinde 7 numaralı Turbocu, onların 2 boy kadar gerisinde. En dış kulvarda 2 numaralı Ağababam, orta kulvarda 4 numaradaki Kainatım, bariyer dibine yakın 1 numaralı 14 Şubat, 5 boy geride 3 numarada Efes'in Efesi. Koşuda son 900 metreye şimdi girildi. Yeniden bir liderlik mücadelesi var. Bu sefer dışarıdan gelen 5 numarada Nehir'in oğlu 6 numaralı FORDTA TEK'i önce yakaladı, sonra liderliği aldı. Koşuda son 600 metreye doğru yaklaşırken 5 numaralı Nehir'in oğlu farkı 2-3 boya kadar taşıdı. 6 numaralı FORDTA TEK ikincilikte, onun içine doğru yeniden 7 numaralı Turbocu giriyor. Gerilerden 1 numaralı 14 Şubat, 2 numaralı Ağababam önlere doğru sarkıyor. 5 numaralı Nehir'in oğlu farkı 5 boy yapıyor. Düzlüğü önde çıkıyor. Koşuda son 400 metreye girilmek üzere. 5 numaralı Nehir'in oğlu 5-6 boy farklı liderliğini sürdürüyor. İç kulvara yakın. 7 numaralı Turbocu ikinciliğe girdi. Gerilerden içeriden 2 numaralı Ağababam'ın gayretleri var. Koşuda son 200 metreye doğru yaklaşılıyor. Pistin ortasında 5 numaralı Nehir'in oğlu lider. 7 numaralı Turbocu dışarıdan tekrar 6 numaralı FORDTA TEK atak yapıyor. Koşuda son 200 metreye 5 numaralı Nehir'in oğlu 3-4 boy farklı önde girdi. 6 numaralı FORDTA TEK şimdi farkı azaltmaya çalışıyor. Fark 2 boya kadar indi. 5 numaralı Nehir'in oğlu direniyor. Dışarıdan 6 numaralı FORDTA TEK yeniden geliyor. Yeniden liderliği alıyor. Koşunun son lideri oluyor. 6 numaralı FORDTA TEK kazanıyor. 5 numaralı Nehir'in oğlu ikinci oldu. 7 numaralı Turbocu üçüncü. 1 numaralı 14 Şubat dördüncü. 2 numaralı Ağababam da koşunun beşincisi. 6 numaralı FORDTA TEK Nevzat Avcı ile kazandı.